Niko. Niko, Çiko geliyor. Bak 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 Çiko Çiko. Çabuk Çiko. Ah, ver, ver, ver elini, hemen kurtarayım seni. Ver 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 çabuk. Çabuk Miço, ver ver elini ver. Hadi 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 kurtul. Yaşasın, kurtulduk. Hadi git. Hadi bir daha git. Koş. Koş koş, bir daha git hadi. Çabuk çabuk çabuk. Çık oraya, kurtarayım seni. Kurtarmaca oyunu oynuyoruz. Ağacın tepesine çıkıyor, daldan sarkılıyor. Sonra ben onu kurtarıyorum. Hadi bakalım koş. Çabuk. Hadi gel. Niko gel, seni de kurtarayım. Niko gel. Miço. Hadi koş. Koş gel, kurtarayım seni. Hadi kim önce gelecek? Çabuk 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 çabuk. Çabuk gel. Gel. Gel, ver elini. Ver. Hadi elini ver. Aferin sana. Hadi Çiko gelmeden, Miço gelmeden kurtarayım seni. Ver, ver elini. Ver, ver, ver. Miço geliyor. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk Miço geliyor. Yaşasın. Miço bak kurtuldu.